Ananass kanalını izliyorsunuz.
Tamam.
Evet, herkese merhabalar, yeniden hoş geldiniz. Bugün gayet hayatın içinden bir konudan bahsetmek için buradayım. Müzik dinlemek. Evet, hepimiz müzik dinlemeyi seviyoruz. Hatta bazılarımız öyle ki eve gelip böyle artık okuldan mı gelmiştir, işten mi gelmiştir, böyle her şeyini atıp hoparlörlerden böyle bas bas müzik dinlemek istiyor. Evet, ki bu çok güzel bir duygu. Hani böyle en sevdiğiniz müziği açıyorsunuz abi, dinliyorsunuz. Kimse de size karışamıyor, süper bir şey. Tabii komşular dışında komşular karışabiliyor. <clears throat> Ama bu bazen biraz zor hale gelebiliyor. Çünkü hepimizin evinde Bluetooth'lu direkt böyle cihazımızı tak diye bağlayabileceğimiz hoparlörler yok. En azından benim evimde yok. Belki büyük kocaman hoparlörlerimiz var ama girişleri şöyle bildiğiniz jack girişi, yani şöyle girişlerden. Evet, bunları hepiniz biliyorsunuz zaten. Benim burada görebileceğiniz üzere hoparlörlerim var. Bir tane burada var, bir tane şu tarafta var. Şuradan çıkartabilirsem şöyle bir girişi var. Böyle bu buna gidiyor. Bunu hemen telefona bağlayıp buradan müzik, şuradan hoparlörün birazcık sesini açmam lazım. Evet. Yani basitçe kabloyu bağlamam gerekiyor ve bu her zaman o kadar kolay bir şey değil yani. Böyle geliyorum, yorgunum, işte kabloyu bul, nereye kaçmış, oradan çıkar, çekiştir, işte uzunluğu yetmiyor falan. <laughs> Rahatça dolaşamıyorsun falan, telefonu burada bırakıyorsun gidiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir dinamik değil yani, sürekli kullanım için uygun değil. Zaten benim burada mikrofon için kullandığım bir mikserim var. Mini mikser USB ile bilgisayara bağlı. Bunun şu iki çıkışı hoparlöre gidiyor. Şu iki girişi de telefonun kablosundan giriyor. Yani zaman zaman kendi sesimi duymak istediğimde bu hoparlörü açtığım için veya bilgisayarda kullanmak için de bu hoparlörü açtığım için bütün sesler burada toplanıp sonra hoparlöre gidiyor o yüzden. Ama aslında sizin kullandığınız hoparlör mantığıyla aynı yani. Sadece ses girişi buraya geliyor. Daha sonra hoparlöre gidiyor. Yani bu kadar cihaz varken hala telefonumu Bluetooth'la bağlayamıyorum ve çok sinir bozucu. Ben de buna yurt dışından getirttiğim bir Bluetooth cihazıyla çözüm buldum. Bu az önce kullandığım bu jack'ı şu gördüğünüz Bluetooth alıcısına bağlıyorum. Bu şekilde. Kalitesi gayet yerinde yani kablolu bağlanmış kadar iyi ses alıyorsunuz. Şimdi şunu bir bağlayayım. Evet, bunu bağladıktan sonra bir tane USB şarj adaptörüne bağlıyorum. Çünkü USB şeklinde olduğu için girişi bu şekilde bağlıyorum bunu. Ve bunu da şuradaki girişe bağlamam gerekiyor. Elektrik çarpılmazsam inşallah. Bak sesi geldi. <laughs> Bağlandı diye. Evet, şu an o cihazdan. Şu an bak orada mavi ışığı yanıyor, görüyor musunuz şurada? O mavi ışık yanan arkadaş işte o bağladığımız USB adaptörü. Şimdi kardeşimin telefonu bu arada. Buradan aynı şarkıdayız hala. Evet, şimdi Bluetooth'u açıyorum buradan. Açabilirsem hadi. <laughs> Evet, sesi duydunuz değil mi? Pıçıpın diye bir ses geldi. Pıçıpın ne ya? Evet, şimdi neredeydik? Evet, gördüğünüz üzere müzik hala burada. Başlatıyorum.
Evet, bence mükemmel bir şey bu ya. Yani son teknolojiden yararlanmak için ille de gidip Bluetooth'lu bir hoparlör almanız gerekmiyor. Zaten onlar böyle küçük saçma sapan şeyler oluyor. Kendi kocaman hoparlörlerinizi dahi bu sisteme bağlayıp, bu küçücük şeye bağlayıp Bluetooth'lu hale getirebiliyorsunuz. Kablosuz bir şekilde müzik yayını yapabilirsiniz. Ben bu şeyi tam olarak 1 dolar 83 sent aldım AliExpress'ten. Bluetooth adaptör yazarsanız çıkıyor genelde. Bence yapılmış en harika şey. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma yeni geldiyseniz her pazar günü video yüklüyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Aynı şekilde siz bu sistem hakkında ne düşünüyorsunuz? Harika değil mi? Yorumlardan yazabilirsiniz. Yorum atmak da tamamen ücretsiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.